Allah razı olsun. Gel. İyi kızım, iyi kızım, iyi kızım. İyi kızım bak veriyorum bak. Gel. Gel, gel. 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 Kızım sen de ye. Sen de ye kızım. Hadi ye.
Yok abi, zaten
Gel. Gel. Hayvancağıza bak. Şeyde bir şey bulmuş. Yani bir yiyecek şey dahi açlıkta ne yapsın hayvancağız? Saatçi Mustafa Dinçler. Milli Kuvvetler Caddesi'nde saatçilik yapıyorum. Kışın hayatım boyunca hayvanlara kış ve yaz bakarım. Hele kışın hayvanların durumu daha da zor olduğu için bütün insanların aynı şekilde hayvanlara bakması gerekiyor. Bu Allah'ın emri her şeyden önce. Ondan sonra kışın hayvanlar insanlar gibi bulamazlar. Bulamadıkları için de bizlerin yardımcı olması gerekiyor hayvanlara. Ben bu vazifeyi artık Allah'ın emri olduğundan dolayı, daha çok Allah'ın emri olduğundan dolayı diğer vatandaşları duyarlı olmaya çağırıyorum. Bütün vatandaşların da kışın, bilhassa kışın yani hayvanlara bakmak için ne gerekiyorsa en az evdeki artan yiyecekleri sokakların arasına, çöplerin altına, çöp bidonlarının altına koymaları gerekiyor. Yani kuşlar, kurtlar ne olursa olsun yani. Dünyaya bir sefer geleceğimiz için, bir daha gelmeyeceğimiz için bu fırsatı değerlendirmemiz lazım. Yani toplum ancak böyle düzelir yani. Merhametle düzelir, cömertlikle düzelir, paylaşmayla düzelir. Yani bunların olması gerekiyor. Düşünmemiz lazım. İnsanlar en azından ekmek bulabilirler. Suyu da var ama hayvanlar ikisini de bulamadığı gibi. Bir de aynı zamanda hastalıkları da var. Bunları düşünmemiz lazım yani. Düşündüğümüz zaman gerçek insan sıfatına gireriz yani. Bu çok önemli. O dikkat etmemiz gerekiyor.
Aleykümselam Mustafa abi.